Değerli hocalarım, selamun aleyküm. Ben doktor öğretim üyesi İbrahim Alalşah. Bu videoda Microsoft Teams'i nasıl kullanırız sorusuna cevap vermeye çalışacağım. Microsoft Teams programını tabii ilk başta kuracaksınız, yükleyeceksiniz ve bu konuyla ilgili bilgi işlem size destek verir. Yükledikten sonra giriyoruz programa değerli hocalarım. Ondan sonra bu programı kullanarak derslerimizi nasıl veririz? Bunu görelim bugün inşallah. Tabii açtığınız zaman bu programı sol tarafta seçenekler göreceksiniz, butonlar göreceksiniz. Biz ekipler butonundan başlayalım. Çünkü en, en önemli buton bu. Ekipler zaten programın ismi Teams, ekipler yani. Şimdi benim bir dersim var. O dersi ben vermek isterim. İlk başta ne yapmam gerekiyor? Ekipler butonuna tıklıyorum değerli hocalarım. Ondan sonra o ders için bir ekip kurmam gerekiyor. Ekip ne demek aslında? Her ders için bir ekip kurabiliriz. Ve daha sonra ekibin içinde kanallar da açabiliriz. Yani mesela ben bir ders için bir ekip kurdum. Daha sonra öğrencilerimi gruplar şeklinde çalışmalarını istiyorum. Dolayısıyla ekibin içinde kanallar kurarak ve her kanalda ilgili öğrencileri, her kanala ilgili öğrencileri atayarak güzel bir düzen kurmuş olurum bu ders için. Hemen bir ders ekibini kuralım. Sağ üst köşede ekip oluştur veya ekibe katıl butonu var. Onu hemen tıklıyorum. Ondan sonra iki tane seçenek çıkacak değerli hocalarım. Bir tanesi ekip oluşturma diyor. Bir tanesi ekibe kodla katıl diyor. Şimdi ekip oluşturma, bizim yapmak istediğimiz şey zaten ekip oluşturmak. Dolayısıyla biz ekip oluşturma seçeneğini tercih edeceğiz ama ekibe kodla katıl ne demek? Demek ki başka birisi tarafından kurulan bir ekibe kendisinden bana gönderilen kodu kullanarak bu ekibe girmek demek. Çünkü her ekibin kodu var. O koda nasıl erişiyoruz ben size göstereceğim birazdan. Şimdi ekip oluşturma diyor. Oluşturduk ekibimizi, oluşturmaya başladık. Şimdi seçenekler var. O ekip sınıf mı olacak, profesyonel öğretim topluluğu mu olacak, personel mi, diğer mi olacak? Bizim derslerimiz sınıf, bizim derslerimiz için en uygun olan tercih sınıf tercihidir. Çünkü biraz değişiyor. Yani mesela diyelim ki ben diğer tercihleri seçersem orada işte sınıf not Defteri bulamayacağım daha doğrusu. Ondan sonra notlar falanlar olmayacak. Yani size sunulacak olan seçenekler daha sonra farklılaşacak seçeceğiniz ekip çeşidine göre. Şimdi bu sınıfa ben isim vermek isterim. Mesela yazılı metinden sözlü çeviri dersi mesela örnek. Dersle ilgili herhangi bir açıklama yapmak istiyorsanız bu açıklamayı bu alana yazıyorsunuz. Sonra ileri diyorsunuz. Ondan sonra iki tane grup var burada. Öğrenciler, öğretmenler. O ekibe kimleri katmak istiyorsunuz öğrencilerden ve öğretmenlerden kimleri katmak istiyorsunuz? Eğer mesela bir sınıfa iki öğretmen giriyorsa diyelim. Genellikle okullarda olan bir olay bu. İşte öğrenciler yazılır. Mesela 11C sınıfı diyelim, lise sınıfı. Öğrenciler isimleri yazılır, katılır o gruba. Daha sonra o sınıfa giren öğretmenler yazılır. Sonra o sınıfın içerisinde, o ekibin içerisinde kanallar oluşturulur. Bir kanal matematik dersi mesela, bir kanal işte Arapça dersi, İngilizce dersi şeklinde oluşturulabilir. Şimdi öğrencilerinizi, bu dersi görecek olan öğrencilerinizi bu ekibe katmak için 3 tane farklı yöntem var. İsterseniz hemen buradan girebilirsiniz. Onların adlarını girerek yazabilirsiniz. Benim Aromer'de çalışan eğitim koordinatörlerimizin isimlerini ekleyeceğim. Buradan ekleyebiliyorsunuz ama öğrenci sayım çok fazla diyorsanız, ben de işte 25 öğrenci var diyorsanız, 30 öğrenci var diyorsanız, daha fazla öğrenci var, dolayısıyla ben tek tek girmek istemem, zor olur derseniz, o zaman ne yaparız? Diğer yöntemi kullanırız. Başka bir yöntem kullanırız. Atla diyorum. Evet. Şimdi bu ekip kurulmuş oldu. Değerli hocalarım, şimdi burada benim size aktarmak istediğim birkaç husus var çok önemli. Bakın yukarıda seçenekler var, gönderiler diyor, dosyalar diyor, sınıf not defteri diyor, ödevler diyor. Gönderiler sayfasında, bakın birbirinden farklı olan sayfalar bunlar. Gönderiler sayfasında öğrencilerle birlikte yaptığımız bütün faaliyetlerin bildirimlerini göreceksiniz. Mesela siz dersi mi başlattınız? Buradan toplantı yap dediniz, canlı yayın, işte çevrim içi olarak ders artık veriyorsunuz. O zaman burada bir bildirim gelecek. İşte ders başlatıldı, katıl diyecek mesela öğrencilerin bilgisayarlarında. Mesela bir şey mi yazdınız burada, mesaj mı yazdınız, duyuru mu yazdınız? Bütün öğrenciler gönderiler kısmında görebiliyorlar. Dosyalar kısmında öğrencilerle paylaşmak istediğiniz malzemeler var. Sınıfla ilgili işte hazırladığınız materyaller var. Bu tarafta paylaşabilirsiniz öğrencilerle. Hangi dosya eklemek istiyorsanız sürüklüyorsunuz bu tarafa doğru ve bu şekilde aktarıyorsunuz.
Bu şekilde aktarıyorsunuz. Evet. Daha sonra sınıf not defteri ile ilgili daha sonra bilgi veririm. Ödevler. Ödevler çok önemli bir sekme. Ödevler nasıl oluşturulur? Ödevler çeşitleri nedir? Değerlendirme yöntemleri nedir? Bunun için ayrı bir video olması lazım. Çünkü o video bu videodan bile daha uzun. Çünkü orada biraz anlatılması gereken detaylar var. Biz bu detaylara şimdilik girmeyelim. Ama burada üç tane nokta var. Bunlar çok önemli değerli hocalarım. Neden önemli? Çünkü ben demin söylediğim gibi öğrencileri eklemek için farklı yöntemler var. İsterseniz asıl yönteme dönebiliriz. Yani tek tek girebilirsiniz öğrencilerin isimlerine. O da tabii uzun bir süreç. Tabii gerçi dönemde bir sefer sadece gireceğinize göre belki girmeyi tercih edersiniz. Veya siz bir kod göndererek, mesela öğrencilerle ortaklaşa kullandığınız bir WhatsApp grubu var. Ne yaparsınız? Sadece kodu gönderirsiniz. Öğrenciler o zaman ne yapacaklar? İşte kodla katıl diyecekler kendi cihazlarından. Kodu girecekler ve anında bu dersin üyesi, bu ekibin üyesi olacaklar. Şimdi değerli hocalarım, o kodu nereden alırız? Bakın tekrar gösteriyorum. Burada 3 tane nokta var. Ekibi yönet diyor. Ondan sonra bakın burada seçenekler var üst tarafta. Üyeler, üyeleri göreceksiniz burada. Kimleri eklediyseniz göreceksiniz. Burada siz kurduğunuz için siz o ekibin sahibisiniz. Ve eğer öğretmen yüklediyseniz onlar da sahibi olarak gözükecekler. Ama öğrenciler üyeler şeklinde, burada liste şeklinde geçecekler. <clears throat> Şimdi yükleyeceğiz birini ve göstereceğim. Hatta hemen yükleyeyim isterseniz. Mesela <clears throat> bu arkadaşı ekledim. Değerli arkadaşlarımız bunlar. ARÖMER'de çalışan. Evet, ekle dedim. Kapat dedim. Şimdi gördüğünüz gibi <clears throat> üyeleri görüyoruz. Hepsi üye. İsterseniz onları sahibi yapın. Tabii sahibi yaparsanız onların yetkileri fazla olur. Yani sizin yetkileriniz gibi olmuş olur. Gönderileri silebilirler, işte uygulamalar ekleyebilirler bu gruba. İşte daha fazla yetkiye sahip olmuş olurlar. Değerli hocalarım, şimdi kodu nereden alıyoruz? Öğrencilerle paylaşmak istediğimiz kodu nereden alıyoruz? İlk başta ekibi yönet diyoruz. Sonra ayarlara geliyoruz. Ondan sonra ekip kodu diyoruz. Oluştur diyoruz. Gördüğünüz gibi ekip kodumuz bu. Kopyala dedim mi? Kopyalanmış oluyor. Ondan sonra öğrencilerle paylaşıyorum. Sonra bakıyorsunuz üyelerimiz artıyor. Liste artıyor. Bakıyorsunuz bütün öğrenciler katılmış oldu. Peki şimdi biz dersi nasıl yapacağız? Nereden girmemiz gerekiyor? Nasıl başlatırız?
Şöyle yapıyoruz değerli hocalarım. Tekrar kapatıyorum. Şimdi diyelim ki biz grubumuzu zaten kurduk, öğrencilerimizi zaten ekledik. Şimdi derse başlamak istiyoruz. Ders saati geldi diyelim. Hemen tıklıyorum Microsoft Teams uygulamasına. Ondan sonra hangi ders vereceksem o dersin ekibini seçeceğim. O dersin grubunu veya ekibini tıklıyorum. Tıkladım. Sonra buradaki sağ üst köşede bulunan toplantı yap butonuna tıkladım. Sonra işte evet. Şimdi kameranız acaba açık olarak mı girmek istiyorsunuz yoksa kameranız kapalı olarak mı girmek istiyorsunuz o derse? Tercihinizi şimdi yaparsınız. Daha toplantıya katılmadan önce böyle bir seçenek veriyor size. Ve tabii siz burada kameranız açık olduğu zaman kendinizi de görebiliyorsunuz. Yani toplantıya katılmadan önce kendinizi görme imkanınız olacak. Görüntünüz ve şey hazırsanız şimdi toplantıya katıl dersiniz. Bir saniye. Evet. Şöyle. Ben harici bir şey kullanıyorum aynı zamanda. Harici bir webcam kullandığım için herhalde okumadı. Tekrar buradan geçiyorum. Evet. Bu şekilde. Şimdi diyor ki şimdi toplantı yap diyor mesela. Bu tercihi siz bu butona tıkladığınız zaman, bastığınız zaman dersiniz başlamış oluyor. İsterseniz kamerayı kapatın, öyle girin. Tabii ama bizim üniversitemizin bu konudaki belki okuduğunuz o üniversitemizin kararları bu konuda işte kameralar açık olacak şeklinde bir yönlendirme var. Şimdi ben şimdi başlat dedim. Şimdi benim dersim başlamış oldu. Çok değerli hocalarım. Bundan sonra fareyi ben hareket ettirdiğim zaman fark ettiyseniz bu tarafta hemen ne görürüm? Buradaki seçenekler görme imkanınız oluyor. İşte bunlardan bir tane, şimdi tek tek anlatalım isterseniz hızlı bir şekilde. Evet. Şöyle en sağ tarafta işte kapat diyor. Yani siz o dersi bitirmek istiyorsanız kapat tuşuna basmanız gerekiyor. Bu derse kimler katılıyor hali hazırda onu görmek mi istiyorsunuz? Bu butona tıklıyorsunuz. Tabii şimdi bir tek ben varım. Burada öneriler, yani bunları eklenmesi öneriliyor. Yani davet de gönderebilirsiniz. Arayabilirsiniz de. Mesela bunlar zaten üyeler ama şimdi burada değiller. Bunlardan bir tanesini ben seçtim mi mesela?
Bu şekilde aranıyor oluyor. Onun cep telefonu çalacak ve davet edilmiş olacak bu toplantıya. Evet, bu şekilde. Evet. Tamam. Biz bu şekilde kapatmış oluyoruz. Şeyden dolayı kapattım. Şimdi arkadaş, evet, arkadaşı rahatsız etmeyelim. Tekrar girdim. Dersimi başlatmak istiyorum. Hangi ders ise mesela yazılı metinden sözlü çeviri dedim. Bunu tıkladım. Ondan sonra işte toplantı yap dedim. Sonra tekrar kendimi gördüm. Bu şekilde girmek istiyorum dedim. Girdim. Evet. Sonra gördüğünüz gibi işte o seçenekler çıktı. Burada çok önemli bir şey var. Çok değerli hocalarım, bunu anlatmak istiyorum. Yoklama almak istiyorsunuz siz. Kimler katıldı onu tespit etmek istiyorsunuz mesela. O zaman ne yapıyoruz? Burada çok güzel bir seçenek var. Onu tıklıyorum. Katılımcı listesini indir diyor. Siz bunu seçtiğiniz zaman, tıkladığınız zaman o zaman ne olur? Excel olarak, Excel belgesi olarak sizin indirilen belgelere katıyor. Yani indirilen belgeler klasörü var biliyorsunuz. Oraya yüklemiş oluyor ve siz bunun için bir klasör açabilirsiniz, yoklama klasörü olarak. Ve her derste bu şekilde katılan öğrenci listesini indirmiş olabilirsiniz. Şimdi diğer seçeneklere bakalım. Burada öğrencilerle yazışmak mı istiyorsunuz? Burada yazışıyorsunuz tarafta. Ondan sonra el kaldırmak mı istiyorsunuz? Onlar da el kaldırabilirler öğrenciler. Burada çok güzel bir üç nokta var. Bunların içerisinde çok seçenek var. O seçenekleri görebiliyorsunuz. Mesela arka plan efektlerini göster diyor. Burada arka planınızı değiştirebiliyorsunuz. Mesela resim koyabiliyorsunuz. Ondan sonra bayağı bulanık yapabiliyorsunuz arka tarafınızı. Göstermek istemiyorsanız mesela. Evet. Bayağı tabii burada siz kendiniz bir resim ekleyebiliyorsunuz. Evet. Burada önemli bir seçenek var değerli hocalarım. Dersi kaydetmek istediğiniz zaman kaydı başlat diyorsunuz. Kaydı başlat tuşuna bastığım zaman işte kaydediyor oluyorum şimdi ben dersimi. Aynı yerden durduruyorum gördüğünüz gibi. Evet. Evet. Evet değerli hocalarım. Şimdi son olarak çok fazla uzattım biliyorum ama bunlar önemli detaylar. İsterseniz ekran nasıl yansıtılır? Tam Zoom'da olduğu gibi buradan ekran yansıtabilirsiniz. Ama burada önemli bir detay paylaşmak istiyorum sizinle. Eğer paylaştığınız ekranda bir ses varsa, yani siz mesela bir video izletmek istiyorsanız öğrencilerinize mutlaka şu seçeneği Tercih etmeniz lazım, seçmeniz lazım. Sistem sesini dahil et diyorum ve öyle paylaşıyorum. Tabii burada çok seçenek var. Sizin açık olan programınız varsa zaten, siz açmış olduğunuz bir sunum varsa, PowerPoint mesela bu tarafta gözükecek. Sadece onu paylaşmak istiyorum diyorsanız bunu seçiyorsunuz. Öğrencileriniz sadece bu pencereyi görmüş olacak. Veya siz mesela Chrome'u mu açtınız? Chrome'u görmesini istiyorsunuz sadece öğrencilerin. O zaman burada bir tercih olarak çıkacak. Yoksa klasör mü? Sadece klasörü mü görsünler? Yoksa ben ne görüyorsam onlar da görsünler mi demek istiyorsunuz? O zaman ne yaparsınız? Masaüstü seçersiniz. Çıkıyorum şeyden, paylaşımdan. Yeniden tıklıyorum değerli hocam. Burada beyaz tahta var. Öğrencilerinizle birlikte beyaz tahtanızı kullanabilirsiniz. Beyaz tahta açacak. O tahtayı herkes kullanabilir. Yani siz ve öğrenciler veya sadece siz tercihini yaparsınız mesela ve yazmaya başlarsınız. Tabii kalem seçersiniz, yazarsınız mesela bu şekilde. Mesela gördüğünüz gibi nasıl ne yazmak istiyorsanız artık böyle de siliyorsunuz bu şekilde. Evet, buradan da sonlandırıyorsunuz bu taraftan. Evet, değerli hocalarım, aslında biraz daha kısa bir video çekmeyi planlıyordum ama bu detayları aktarmak için vakit lazımdı. Şimdi son olarak isterseniz ben o dersi sonlandırmak istediğim zaman buradan sonlandırdım. Ondan sonra işte tekrar o taraflara geçtim. Ben bu butonlarla ilgili kısa bir bilgi vereyim. Sonra bitireyim inşallah. Tabii burada şey yaptığım için, biraz kayıt ettiğim için, kaydı başlattığım için kayıtları burada gönderilerde o dersin kaydını buluyoruz. İndir diyebiliyoruz. Ben de diyebilirim, öğrenciler de diyebilir. Ondan sonra bu şekilde dersi daha sonra izleyebilirler. Evet. Şimdi bu butonlarla ilgili biraz bilgi aktarayım. Etkinlikler ne demek? Yani sizin bu grupta yaptığınız bütün faaliyetleri görebiliyorsunuz. İşte ne bileyim ödev mi verdiniz, bahsetmeler mi var, birisi sizden mi bahsetti, at işaretini kullanarak bunu buraya görüyorsunuz. Sohbet kısmı Messenger gibi oluyor, WhatsApp gibi. İşte ekipler anlattık. Ödevlerle ilgili kısa, hatta çok kısa değil, bir şey hazırlamam gerekebilir. Çünkü bu gerçekten güzel bir seçenek. Burada ekiplerin isimleri çıktı gördüğünüz gibi. İşte herhangi bir tanesini seçtiyseniz hemen oluştur diyor.
Oluştur'da 3 tane seçenek var. Yeni ödev veya test veya mevcut olan ödev. Yani başka bir sınıf için hazırlamış olduğunuz bir ödev var ve bu sınıfta da kullanmak istiyorsanız mesela tıklıyorsunuz ve daha önce hazırlamış olduğunuz bütün ödevleri göreceksiniz. Liste şeklinde seçiyorsunuz ve atıyorsunuz. Öğrencilere gönderiyorsunuz. Dosyaları ben anlattım biraz önce veya bu videonun başında. Çok daha fazla uzatmadan size teşekkür etmek isterim izlediğiniz için. Başarılar dilerim, güzel dersler dilerim sizin için. Görüşmek üzere değerli hocalarım ve Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.